Arkadaşlar merhaba, ben fizyoterapist Onder Karakis. Bugün sizlere siyatik sinirle alakalı e, birkaç egzersiz vereceğim. Altın değerinde egzersizler diyebiliriz. Bu egzersizleri günlük belli periyotlarda yapmanız dahilinde e, faydasını göre-, göreceksiniz. Siyatik sinirden bahsetmem gerekirse siyatik sinir dediğimiz problem L dört, L beş, S bir, S iki, S üç sinirinin bir araya gelip oluşturduğu bir isimdir. Siyatik sinir arkadaşlar e, farklı karakterlerde olabilir. Her hastada farklı bir e, karakterde olabilir. Ancak genel olarak hastalarda e, kalça içinde, diz arkasında ve bileklerde gözükür. En fazla da bel fıtığı ile karıştırılır. Çünkü e, bel fıtığında da genel olarak problem kalçadan aşağı inen, baldırlardan aşağı inen ağrı ve sonrasında karıncalanma, uyuşma hissiyatı oluşur. Arkadaşlar siyatik sinir dediğimiz rahatsızlık e, sinsi olarak hastalarda gö-, gö-, gözükebilir. E, kaslarda, adelelerde zayıflama meydana gelebilir. Eğer zayıflama meydana geliyorsa kaslarda, adelede çok ciddi e, problemler doğ-, doğurabilir. Yani felç, inme gibi dediğimiz yani sorunları ortaya çıkarabilir. Bundan dolayı dikkat etmek gerekiyor. Eğer bir, böyle bir teşhis konulduysa mutlaka tedavi olmak gerekiyor arkadaşlar. Ve e, kineziterapi kapsamındaki egzersizleri mutlaka ve mutlaka yerine getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Fazla lafı uzatmayacağım ve şu anda egzersizlere geçeceğim arkadaşlar. Egzersizleri siz kanepe veya yerde yapabilirsiniz. Ben şu anda sedye üzerinde yapacağım. Yerde yapma şansım olmadığı için. Arkadaşlar ilk egzersizimizi gösteriyorum. Sedye üzerinde uzandık. Başımızı koyduk aynı şekilde. Sonrasında arkadaşlar ayağımızı kendimize doğru çektik ve bıraktık arkadaşlar. Bekliyoruz arkadaşlar. Sonrasında tekrar çekiyoruz arkadaşlar. Çektik. Belli bir saniye tuttuktan sonra bıraktık arkadaşlar. Aynı şekilde diğer ayağımızı çektik arkadaşlar kendimize doğru. Pardon, diğer ayağım uzundu. Çektik ve bıraktık arkadaşlar. Sonrasında çekiyoruz arkadaşlar. Çektik ve bıraktık arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar diğer e, egzersizlerimiz siyatik için en önemli egzersizlerden bir tanesi olan germe egzersizlerini yapacağız arkadaşlar. E, duruş pozisyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Bu pozisyonu aldıktan sonra ayağımızı hafiften yeriyoruz arkadaşlar bu şekilde. Sonrasında elle de destek verebiliriz arkadaşlar. Belli bir saniye bekledikten sonra normale dönüyoruz arkadaşlar. Sonrasında tekrardan gerildiğini hissediyoruz arkadaşlar. Hissediyoruz, hissediyoruz, hissediyoruz ve bıraktık arkadaşlar. Aynı şekilde diğer ayağı da yapalım arkadaşlar. Yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Gerdirdik ve bıraktık arkadaşlar. Tekrardan arkadaşlar yaptık, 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 yaptık ve bıraktık arkadaşlar. Diğer bir egzersizimiz ise germe egzersizi olacak arkadaşlar. Bu şekilde sırt üstü uzandık. Eller yanda olabilir.
Hafiften ayağımızı kaldırdık, kaldırdık ve bu pozisyonda tabii herkesin hareket açıklığı farklıdır. Ayağımızı kendimize doğru çekiyoruz ve e, bacak arka kasların hafiften yandığını ve gerildiğini hissediyoruz arkadaşlar ve bıraktık. Diğer ayağı aynı şekilde aldık arkadaşlar. Ayağımızı kendimize doğru çekiyoruz. Yani parmak uçlarını kendimize doğru çekiyoruz ve ayağımızın baldırlarındaki kasların, e, ayak arkasındaki kasların gerildiğini hissediyoruz. Hafiften yandığını hissediyoruz arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar bir diğer egzersizimiz ise e, normal duruş pozisyonumuz yine bu şekilde arkadaşlar. E, ellerimizi yine aradan geçiriyoruz arkadaşlar ve kendimize doğru çekiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde germe uyguluyoruz. Çektik arkadaşlar ve bıraktık. Sonrasında tekrardan arkadaşlar çekiyoruz, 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 çekiyoruz ve bıraktık. Sonrasında tekrar arkadaşlar çekiyoruz, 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 çekiyoruz ve bıraktık. Diğer hareketi arkadaşlar, diğer ayağı aynı şekilde ellerimizi aradan geçirdik. Çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz ve bıraktık arkadaşlar. Sonrasında tekrar çekiyoruz, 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 çekiyoruz ve bıraktık arkadaşlar. Diğer egzersizimiz de bu şekilde. Son olarak arkadaşlar topla e, egzersiz göstereceğim. Siz bunu kanepe üzerine ayağınıza koyarak da yapabilirsiniz. E, siyatik sinir problemlerinde hastanın en fazla hoşuna giden egzersizlerden bir tanesi. E, genelde bası uyguladığında, e, direnç uyguladığında ağrıyı hissetmediklerini söylüyorlar. Ben de biz de tecrübelerimize dayanarak size bu egzersizi söylüyoruz. Hemen topumu alayım. E, tekrardan uzanıyorum arkadaşlar. Top gördüğünüz gibi ayağımın altına koydum arkadaşlar topu. Şu şekilde inşallah kamera çekiyordur. Bastırıyoruz arkadaşlar. Bastırabildiğimiz kadar bastırıyoruz. Bastırdık. Topun üzerine bastırdık, bastırdık ve bıraktık arkadaşlar. Biraz daha ileri alabiliriz. Sonrasında bastırdık arkadaşlar. Bastırıyoruz, bastırıyoruz, bastırıyoruz ve bıraktık arkadaşlar. Tekrar arkadaşlar bastırıyoruz, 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 bastırıyoruz ve bıraktık arkadaşlar. Diğer ayağı arkadaşlar aynı şekilde diğer ayağı. Ee, tekrardan topu ayağımızın altına koyduk. Bastırıyoruz arkadaşlar. Bastırıyoruz, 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 bastırıyoruz ve bıraktık arkadaşlar. Tekrar arkadaşlar bastırıyoruz, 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 bastırıyoruz ve bıraktık arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak Göstereceğim havlu hareketi hem kalçalarınız için, kalça ağrıları için, hem kireçlenmeler için, hem siyatik problemler için, hem de bel fıtığı rahatsızlığı, rahatsızlığı olanlar için çok iyi egzersizlerden bir tanesi diyebilirim. Dorn terapide de yaygın olarak kullanılan bir hareket, egzersiz. Kineziterapi kapsamında tabii ki egzersiz. Havluyla yapıyoruz arkadaşlar. Havluyu hemen alıyoruz arkadaşlar. Aldık havluyu. Gördüğünüz gibi havlu elimde. Bunu açtık arkadaşlar bu şekilde. Sonrasında kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu bel fıtığı videomda da göstermiştim. Burada da göstereceğim. Çünkü siyatik için de gayet faydalı bir egzersiz. Yattık arkadaşlar. Elimize havluyu aldık. Baldırdan getiriyoruz. Getirdik. Havluyu kendimize doğru çektik arkadaşlar. Ama baldıra koyduğumuzu emin olalım arkadaşlar. Aşağı doğru bastırıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde aşağı doğru ayağımızı ittirdik ve kalça, kalça kemiğimizin hafiften yukarıda esnediğini hissetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bastırdık ve gördüğünüz gibi havluyu kendime doğru çekiyorum. Ayağımı aşağı doğru bastırdım arkadaşlar. Havluyu kendime doğru çekiyorum. Ayağımı aşağı doğru bastırdım arkadaşlar. Havluyu kendime doğru çekiyorum. Ayağımı aşağı doğru bastırdım arkadaşlar. Arkadaşlar bu egzersizleri yaptığınız takdirde e, büyük faydasını göreceksiniz. E, siyatik sinir belli aralıklarla ve sürekli e, hasıl olan bir e, siyatalji diyelim daha doğru olur. E, hastalarda bazen belli aralıklarla giren bir problem oluyor. Bazılarında da e, sürekli olarak rahatsız eden bir sıkıntı oluyor. Bu egzersizleri e, sabah ve akşam e, saatlerinde her birinden onar kez yaparsanız bir ayağa ve diğer ayağa, yani sadece rahatsız olan ayağa değil de diğer ayağa da aynı şekilde yaparsanız büyük faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Daha ayrıntılı e, bilgisi, bilgi sorma, e, soru sormak isteyen varsa w w w nokta online fizyoterapi nokta com üzerinden ya da destek et online fizyoterapi nokta com üzerinden ya da Facebook üzerinden online fizik tedavi diyerek bizlere ulaşabilir ve e, siyatik sinirle alakalı ya da daha başka sorunları varsa e, sorabilir arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.